Denizle güneş. Harika. Ortada bir tam bir şerbet yok. Böyle bir alan. Anneleri bakıyor, anneleri besliyor, sağlıklılar, herhangi bir sağlık problemleri bulunmamakta. Biz de herhangi bir problem yaşamasın diye annesini, annelerini e, meyve, sebze, kuru yemiş, kuru incir gibi bu tür besinlerle besliyoruz. Biz arkadaşlarımız sabahtan akşama kadar e, beslenmelerini, temizliklerini yapıyorlar. Ayrıyetten de e, gözlemlerini yapıyorlar. Sürüden şu an ayrı tutuyoruz. E, diğer dişilerle bunlar anaerkil e, topluluklar olduğu için e, dişiler arasında rekabet yaşanmaması için e, diğer sürüden ayrı tutuyoruz. E, yavru belirli bir e, yetişkinliğe ulaşınca diğer sürüyle tekrar birleştireceğiz.
Bunlar zaten.